Peygamberimize bir mektup yazsaydınız.
Kurban oldum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yetiş derdim.
Ağlardım. Hem de namazda, secdede ağlardım.
Kendinizle alakalı peygamberimize bir şey söyler miydiniz?
Söyleyemem. Mantığım yetmez.
Çocuklar ölmesin. Eğer sen olsaydın bugün savaşlar böyle olmazdı.
Bu dünyaya keşke o zamanlarda değil de bu zamanlarda gelip.
Çok duygulandım.
Bu millete dua etmesini isterdim.
Benim bir Allah'ım var, bir de o var. Başka bir şeyim yok.
Mert abi, lütfen peygamberimize bir mektup yazar mısın sorusunun ikinci bölümünü çeker misiniz diye çok ricada bulundunuz. Bizler de sizin için tamam dedik ve aradan biraz zaman geçtikten sonra ikinci bölümle karşınızdayız. Soruyu biliyorsunuz, cevapları alacağız. Videomuza geçmeden önce daha fazla insanın karşısına çıkabilmesi için bu videomuzun sizin desteğinize ihtiyacımız var. Beğenip yorum yapıp ve abone olursanız çok seviniriz. İyi seyirler. Peygamberimize bir mektup yazacaksınız.
Tamam.
O da okuyacak.
Tamam.
Kendisine neler yazardınız?
Onu çok sevdiğimi yazardım. Bu dünyaya keşke o zamanlarda değil de bu zamanlarda gelip insanların ahlakının biraz daha iyi olmasını veya da ondan ders almamızı istediğimi yazardım.
Merhaba, adın ne?
Şeref Nane.
Elif, peygamberimizi biliyor musun?
Hı hı.
Adı ne?
Mücahit.
Muhammed mi?
Hı hı.
Onu seviyor musun?
Hı hı.
Diye salla kameraya.
Selatı selam getirir. Mektup o yani.
Başka bir şey yazmaz mı?
Öbür alemde bizim ne yaptığımız o da zaten hissedebiliyor, biliyor. Allah tarafından tabii. Ama dua edersin. Dua da bir mektuptur. Salavat verirsin, o da bir mektuptur. Ben öyle biliyorum ya.
Nasıl başlardım?
Ne söylerdin?
Yetiş ya Muhammed. Müslümanlık elden gidiyor derdim. Böyle başlardım. Kurban oldum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yetiş derdim. Müslümanlığımız elden gidiyor. Bütün Müslümanlar batıya özeniyor. Yazık, yazık. Hele yeni nesil çok kötü. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Kendinizle ilgili bir şey söyler miydiniz peygamberimize?
Bana şefaat etmesini, kulum demesini isterdim. Yeter. Başka bir şey istemem. Ne diyeyim?
Duygulandınız.
Çok, çok. Kur'an, peygamber beni çok duygulandırıyor. Allah her konuda, her şeyde.
Çok duygulandım.
Soruyu beğendiniz mi?
Çok güzel. Çok güzel. Böyle röportajlar yapılsın. Gençlere özellikle yani fikirleri beyan edilsin gençlerin. Bakalım ne düşünüyorlar bu konuda. Hiçbir şekilde annelerimiz çocuklarına dinimizi öğretmiyor. Sadece okusunlar, ayaklarının üzerinde dursunlar diyorlar. Ama sadece bu yetmiyor.
Sana müştakım derdim. Seni seviyorum. Sen de inşallah senin ümmetin olmaya bizlerden razı olursun. Ümmetimin olmaya bizleri kabul edersin.
Duygulandınız mı?
Ya sorma. <laughs>
Gel abi gel, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Niye duygulandınız?
Benim bir Allah'ım var, bir de o var. Başka bir şeyim yok. Başka bir şey istemem bu dünyada.
Senin için dünya yaratılmıştır, o kadar.
Böyle mi başlardınız?
Öyle başlardım yani.
Siz ne yazardınız mektupta peygamberimize?
Şu anda Peygamber Efendimiz hayatta olsaydı duygulandım.
Bir duygulandınız mı?
Hayatta olsaydı şaşırırdı. Ben böyle bir ümmet mi bıraktım diye. Görüyorsun işte. Herkes çıplak. Hani adalet? Yasa nerede? Baktığın zaman taciz diyor. O beni taciz ederken adalet oluyor onunkine. Ben baktığım zaman içeri diyor. Sen beni taciz ediyorsun ya. Böyle bir hakkın var mı senin? Peygamber Efendimiz böyle mi olmasını istemişti? İşte şaşırırdı bunlara.
Bismillahirrahmanirrahim diye başlarım. Ondan sonra onu sevdiğimizi, ona inandığımızı ama bir takım şeyleri ne yazık ki yerine getiremediğimizi de söylerim. Onun affına sığınırım. Onu yazardım.
Dua ederdim. O bütün kullara rehber olarak gönderilmiş. Onun için ona çok minnettarız. Duacıyız. Dua ederdim mektubumda. Keşke biraz daha çok çok yaşasaydı.
Heyecanlandınız mı?
Tabii ki o rehberimiz bizim.
Kendinizle alakalı peygamberimize bir şey söyler miydiniz?
Söyleyemem. O bir rehber. Rabbimizden gönderilen bir rehberimiz. Mantığım yetmez, söyleyemem.
Kendinizle alakalı bir şey yazar mıydınız?
Kendime derim ki ben şunu derim. Allah ağlardım.
Ağlar mıydınız?
Hem de namazda secdede ağlardım. Derim ona ki Allah'ım, yüce Allah'ım, 60 yaşındayım. Bilerek bilmeyerek işledim günahlarımı affet. Sana iyi kulluk olayım diye derim. Beni de hilak et.
Sanki beni affet derken böyle o günahlarınızdan çok pişman olmuş gibi hissettim.
Ya bilerek ve bilmeyerek tabii pişmanım. Kim pişman değil ki ya?
Ona yalvarırdınız.
Yalvarırdım. Allah'ım beni affet. Bütün kullarını da affet. Cennetine al bizi. O yüzden de hazırlık yapıyorum. İnşallah da sizin sayenizde hazırlık olup Ümre'ye gideriz.
Allah Allah kabul etsin.
Peygamberimizi <laughs> oraya gideriz, ziyaret ederiz.
İnşallah. Sağ olun.
Seni takip ediyorum, seni teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Soruyu beğendiniz mi?
Çok güzel beğendim.
Bu millete dua etmesini isterdim. Yoldan çıkmışız. Başka ne söyleyeyim onu?
Ağlar mıydınız?
Ama sallallahu aleyhi ve sellem sen Peygamberimiz bu ümmetine biraz dua et. Yoldan çıkmışlar. Senin duan kabul olur huzurda. Bizim dualarımız pek kabul olmuyor.
Olur, bizimkiler de kabul olur ama peygamberimizin duası ayrı.
Olur. İnşallah. Tabii tabii. Onlar istediği kabul olur.
Nasıl başlardım? Valla söylenecek hiçbir şey bulamazdım açıkçası. Çünkü dört dörtlük bir insandı. Bizi de her zaman öbür tarafta da
Duygulandınız mı?
biraz.
Niye duygulandınız?
Çünkü hani kitaplarda da görüyoruz ne kadar merhametli ve adaletli olduğunu. O yüzden de başka söylenecek hiçbir şey yok, bulamıyorum yani.
Yani zor yazardınız.
Yazamazdım çünkü yazacak bir şey yok ya. Öbür tarafta da bize de yardımcı olacak. Allah razı olsun. O yüzden söylenecek hiçbir şey yok.
Pekala, çok sağ olun. Soruyu beğendiniz.
Siz de sağ olun. Evet, güzel soru.
Pekala.
Zor soruymuş ya. Mahvettiler yazardım herhalde. Yani
Duygulandınız.
<laughs> yani <laughs> ya ne yazabilirsin ki ona, hiçbir şey yazamazsın yani. Hani utanmazlık olur. Hani
Mektuba nasıl başlardınız?
nasıl başlardım? Sevgili peygamberim diye başlardım sanırım yani, ya da efendim diye başlardım. <laughs> Bilmiyorum ama yani çok zor bir soru. Buna cevap veremezsin yani.
Kimse veremedi.
Evet, ama <laughs> yani işte böyle oluyor, hani veremiyorsun o kadar büyük bir kavrama hani
Bir vatandaş mantığım yetmez dedi.
ama öyle yani yok <laughs> hani peygamber ya ne yazabilirsin hani biz yazamazsın ona, hani ne yazacaksın hani
Biraz daha kendinizi sıkmazsanız ağlayacak mısınız gibi bir şey hissediyorum.
yani evet acı çekiyorum yani, ciddi acı çekiyorum hani tutuyoruz işte, hani tutmak zorundasın çünkü.
Çok şey söylerdim ama içimden geçenleri. Derin bir sohbet yapmayı isterdim açıkçası onunla. Çok
Başlangıcı nasıl olurdu? Bu mektup okuyacak. İlk başa ne yazardın?
okey, ulaşacak.
İlk cümle.
Sevgili ümmet liderimiz mi derdim? O tarz bir şey <laughs> derdim herhalde. Tam.
Ağlar mıydın?
Ya, duygulanırdım evet, yani ağlardım. Büyük ihtimalle öyle. Ama okuyacağını ben biliyorum olacağım değil mi?
Tabii olacak.
Hiç karşılaşma yok ama sadece mektup yazıyorum.
Okuyacak. Yok, sadece mektubunuzu okuyacak.
Aynen dediğim gibi sevgili hürmetlerimi iletirim. Tabii saygımızı belli ederiz yani. Başka bir şey yapmayız.
Yani şimdi bir anda sorulunca yani hiç düşünmedim açıkçası.
Heyecanlandın mı?
<laughs> Evet biraz.
Neden heyecanlandın?
Çünkü yani o hayatta olsaydı eğer çok güzel şeyler olabilirdi. Herkes böyle dine inanabilirdi. Hristiyanlar çıktı biliyorsunuz ki. Yani bu böyle bir mektup yazabilirdim mesela. Ya keşke hayatta olsaydı çocuklar ne ölürdü, ne savaş çıkardı. Herkes ölmezdi bence. Yani savaş yüzünden. Bu yüzden yani <laughs> başka bir şey yok.
Yardım isterdim.
Evet, yardım isterdim.
Ağlar mıydın?
Ağlardım tabii ki de. Onu görmek çok isterdim.
Niye ağlardın?
Çünkü o zamanı ben gerçekten çok görmek isterdim. O zaman ben mesela bu hayatta olmak istemezdim.
O dönemde
Hazreti Peygamber o dönemde olmak isterdim.
kaç yaşındasın?
11.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Tamam, iyi günler.
En çok Pelin'di değil mi? En çok Pelin'de ben duygulandım. Bir de o ağlayan abimizde. Çünkü 11 yaşında diyor ki şehit olmasın çocuklar derdim diyor. Çocuklar ölmesin. Eğer sen olsaydın bugün savaşlar böyle olmazdı. Çocuklar ölmezdi. Ağlardım diyor Pelin. Pelin'in ailesine çok teşekkür ediyoruz. Pelin'in öğretmenlerine çok teşekkür ediyoruz. O abimizin annesine babasına çok teşekkür ediyoruz. Ve burada duygulanan, bu soruda duygulanan vatandaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü mayalarında hamurları çok güzel. Hamur güzel olunca ekmek çok güzel oluyor. Ekmek çok güzel olunca lezzeti çok güzel oluyor. Bugün ben bu bölümden bir lezzet aldım. O yüzden bu lezzeti oluşturan herkese çok teşekkür ediyoruz. Zaten biliyoruz ki başta Yüce Rabbimiz hepimizin kalplerine o iman sevgisini attığı için o lezzet, o maya, o en başında oluşan o ham maddesinden çıkıyor ortaya bu lezzet. Bunu da biliyoruz. Teşekkür ediyoruz hepsine. Bu bölümümüzü yapmak istedik. Çok istediniz. İkinci bölümünü çeker misiniz? Yine çeker misiniz diye sormamızı çok rica ettiniz. Biz de dedik ki soralım ve sorduk. Cevaplar bu şekildeydi. İzlediğiniz ve bizleri beğendiğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.